Arkadaşlar ben şimdi bir vlog kapattım, bir vlog açtım işte. Neden açtım? Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Barbun ve hamsi.
Bizim balıkçı.
Aynen. Bizim balıkçı gerçekten, bu gerçekten bizim balıkçı yani. <laughs> Şaka maka değil yani, hep buradan yiyoruz. Yani Kağıthane merkezde oluyor. Gerçekten mükemmel, efsane yapıyorlar ve fiyatlar da çok güzel. Gerçekten. Herkese tavsiye ediyorum. Ve şimdi onları sizinle paylaşmak istedim. Şimdi beraber haftalık bir vlog yapacağız. Arkadaşlar, benim evim bu şekilde sabah buldum işte. Dünden böyleydi. Film izlerken oraya uzandık, öyle kaldı. Hem diki arkadaşlar bakın. Merve dünkü kıyafeti hala değiştiremedim üstünü. Ben kalktım, duş yaptım. Merve hala duşunu yapamadım. Önce bir kahvaltını yaptıracağım. Öyle yapacağım. Ve dün bunu aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın zaten fiyatını burada yazıyor. 1750. Trendyol'dan daha pahalı buldum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hala takmadım. Böyle iki tane üçlü kılıf ve iki tane tekli. Onu böyle aldım. Üçlü, ikili, biri, biri, biri. Yani anladınız. Üçlüye de gider yani. Öyle. Onu takacağım, bakacağım. Sadece bu renk buldum. Ve açık bir renk buldum. Açık renk istemedim. Koyu renk tercih ettim. Gri olsaydı falan gri alacaktım ama gri bulamadım. Sadece bu renk Hamidiye Mahallesi'nden aldım. Uygun bence bu fiyata. İşte onu takacağım. Bunları hepsini temizleyeceğim. Merve oyuncaklarına bakın, su şeylerine de onlarla oynuyor Merve. Onları da getirdi. Her şeyi toparlayacağım. Ve sonra sizi döneyim. 1, 2. Bu şekilde oldu. Bunları taktım. Çok iyi takmadım ama yeterli bir şekilde taktım onları. Merve duyuyorsunuz. Ve bu şekilde bu da buraya taktım onu. Her şeyi toparladım. Yerleri temizledik. Mis gibi oldu. Görev de bitti arkadaşlar. Çamaşırlar astım. Eski çamaşırları da katlayacağım. Sizi göstereyim bu şekilde. Bu şekilde. Evet. Onları hepsini toparlayacağım. Asacağım, yapacağım. Çok büyük bir iş ama bitireceğim. Arkadaşlar ayna kirli. Ona temizleyemedim. Bu masayı da toparlamam lazım ama toparlayamıyorum. Zamanım yok. Şimdi yatak nevresleri değiştirdim. Bir parfüm sıktım. Biraz düzenli oldu. Benim çantam neden orada anlamıyorum. Kaldıracağım. Ve burada da toparladım sayılır işte. Şimdi eski nevresler şey burada yıkanıyorlar. Ocakta sildim. Hızlı bir şekilde şeyleri takacağım. Öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar biz ofise geldik. Bugün ilk defa kamera açıyorum, <laughs> bakıyorum çekim yapmaya çalışıyorum. Bu neden bana böyle gösteriyor? Meroş. Her defaki gibi. Hiçbir şey değişmiyor. Bugün sabah biraz soğuktu ama sonra havalar ısındı gibi. Ne? Bekle. Ben alırım, ben alırım. Tamam sen otur. Ha. Stickerler yapıştıralım mı? Tamam. Bak burada zaten sticker yapıştırdık. Gel. Gel arkadaşlara göstereyim ha. Merve onu yırttı rağmen yapıştırdık. Bunları da yapıştıralım. Bunu ben Merve'den daha fazla onu eğlenceli buluyorum valla. Yapıştıracağız değil mi? Tamam. Arkadaşlar size bunu göstermek istedim. Az önce giydiğim tişört değildi. Değiştirdim görüyorsunuz. Bunu şimdi aldım. 200 TL aldım arkadaşlar. Gerçekten 200 TL yani. Şimdi çok kalın, çok sıcak tutuyor. Şimdi gerçekten terliyorum içinde. Ama efsane, bayıldım. Şey aldım. Bir Hamidiye Mahallesi'nden bir Pelin ve Pınar mağazası var. Oradan aldım. Başka bir iki tane de aldım. 200, 200, 200. 600 toplam aldım yani. 6 kazak için. Yani gerçekten çok güzel. Size de sonra onlara göstereceğim evde. Bu şekilde detayları var. Bence 10 numara. Arkadaşlar ben her defa ofise geliyorum, bir şeyler alıyorum yanıma. Çöp poşetleri alıyorum da yanıma.
Önce Merve'yi bırakalım yoksa Amine'nin oraya mı geçelim?
Bunlar ufaklar. Ve bunları da alıyorum. Aşkoş. Bunları aldım. Bunlar da 200 TL arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Yani bile kamera hakkını vermiyor. Tam rengini gösteremiyor. Bu yani canlı bir pembe böyle. Ve burada size göstereceğim. O da 200 TL. Gerçekten hepsinin ayrı bir güzelliği.
Bu da 200 TL. Gerçekten çok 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 güzel. Ve güzel bir kalite yani. 200 TL sanırım Trendyol'da bile bu fiyata bulmayacağım bunları. Ve arkadaşlar ben bu şekilde videomuzu kapatırım. Kendinize hoşça kalın. Yeni bir video konuşalım.